Evet arkadaşlar, yine ben geldim. Şimdi boss'un yerine gidelim. Boss'un yerinde nere olduğunu söyleyeceğim. Sandığımızın da şu emojimizin olduğu yeri de söyleyeceğim. Hareket etmeyelim, dur. Şöyle bu emojimizin olduğu yeri de söyleyeceğim arkadaşlar. Arkamızdaki fareyi yapmış bu arada. Arkamızdaki fareyi yapmış. Arkamızdaki fareyi yapmış. Ama şu an öyle bir sıkıntımız yok. Ya hadi gel ya. Heh, geldi. Sonunda be deneme konu 1600 1706 şey bekliyordum. Çok şaşırdım arkadaşım. Sen benden bahsetmeyi unuttun mu? Bana yaptığı onca şeyden sonra mı? Deneyler sırasında beni dev ve zeki yaptı ama beni serbest bırakmadı. Ben onun en sevdiği, en büyük başarısıydım. Saklanmak için bodrumun kapısının kilitlediğini mi sandın? O bir tuzaktı ve sen tam içine düştün. Sen çok küçüksün, küçük ayı. Seni kolayca ezebilirim. <laughs> Kesin öyledir, kesin öyledir. Kesin öyledir beni. Ve öldürmen için 40 fırın ekmek yemen gerekiyor. Yedin mi? Yediysen yapabilirsin ama çoğunlukla yapamıyorlar. Çünkü 40 fırın ekmek çok pahalıya geliyor ya. Çok pahalıya geliyor, biliyorsun değil mi? Lan ben de boss'la ne sohbet ediyorsam. Yani boss'la sohbet ediyorum ya. Delirdim mi oğlum? Delirdim mi? Ha, delirdim mi? Delirdim. Delirdim galiba, ben delirdim. Şu canı alalım. Al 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 al. Canı al lan. Heh, ya vuramadım ya. Yine bu saldırı ya. Oğlum şu saldırıdan kurtulmanın bir yolu yok mu ya? Fırın ekmek yemese de beni öldürebiliyormuş demek ki ya. Game over ya. Üf, diyeceğim, durun.